Burada böyle boş boş duracak mıyız? Akif ne zaman gelecek?
Dün geceden beri ulaşamıyorum Akif'e. Fazla üzerine gitmeyin. Şimdi biz üzerine gidersek daha fazla dağılacak.
Bana Haydar'la Fatma'nın dosyalarını getirin. Ailelerine haber vermem lazım.
Akif, Poyraz'a ve Mete'ye ulaşmaya çalışıyoruz. Elbet bir yerden çıkacaklar.
İntikam falan yok. İşimiz neyse onu yapacağız.
Arkadaşlarımızın kanı yerde mi kalacak Akif?
Arkadaşlarımız şehit oldu. Devletin bekası neyi gerektiriyorsa onu yapacağız.
Ben Haydar'la Fatma'nın intikamını almadan hiçbir şey yapacak durumda değilim.
O zaman yapacak hale gelene kadar buraya gelme.
Akif. Talha ile Şamil haklı.
Siz nerede görev yaptığınızın farkında mısınız? Biz, hepimiz bu millete canımızı vermek için yetiştirildik. Bizim duygusal davranma lüksümüz yok. Yas tutmaya vaktimiz yok. Yanlış yapma hakkımız yok. Aksini düşünen varsa kapı orada.
Akif, her ne planlıyorsan bizi dışarıda bırakman doğru değil. Fatma ile Haydar bizim de arkadaşımız.
Plan falan yok Aynur'a. Olmasını istiyorsun. Biliyorum ama yok. İhtiyarlar bize ne emir verecekse onu yapacağız.
Sana inanmıyorum.
Neye istiyorsan ona inan. Seni ikna edecek vaktim yok.
Akif'le ilgili tasarrufun nedir?
Akif görevine devam edecek. Şu anda onu geri çekmem hem K G T'yi hem Akif'i bitirmem olur.
Heyet konuyla ilgili bilgi almak istiyor.
Hocam, Elif'i alana kadar benim başka hiçbir şeye ayıracak vaktim yok. Siz üyelere durumu aktarırsınız.
Bunu Aksaçlı olarak senden duymaları daha doğru olacaktır.
Hocam ben gerektiği zaman durumu heyete bildireceğim. Siz müsterih olun.
Tapınakçılara ulaşmak için Murat'ı riske atmana heyet müsaade etmeyecektir. Açıkçası ben de doğru olduğunu düşünmüyorum.
Siz merak etmeyin. Ben Murat'ın deşifre olmasına izin vermeyeceğim. Başka bir planım var.
Pusat Çakır gelmiş. Patronla görüşmek istiyor.
Göndersinler bakalım ne istiyormuş.
Gönderin.
Hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olalım?
Ben size yardımcı olmaya geldim.
Anlamadım.
Akif nerede?
Bilmiyorum.
Ne zaman gelir?
Belli olmaz. Ne istiyorsun söylesene.
Bir çayını içerim. Naibin emri var. Akif gelene kadar buradayım.
Çay makinesi orada.
Ne istiyormuş?
Biz bir haltı beceremiyoruz ya. Naip becersin diye yeni eleman göndermiş.
Sağ ol Başar.
Ağaç işçiliği çok iyi ama boya işçiliği biraz sorunlu.
Burası senin garson yerin değil. Öyle aklına estiği zaman gelemezsin.
Arkadaşlarımın intikamını alayım. Sana söz. Bundan sonra randevu alıp geleceğim.
Ne istiyorsun?
Üstadı.
Ben de çok istiyorum ama bunun için birkaç yıl beklememiz lazım.
Ömrümün o kadar uzun olduğunu sanmıyorum. Onlar seninle iletişim kurmuyorsa sen kuracaksın.
Akif, yapacak bir şey olmadığını biliyorsun. Beklemek zorundayız.
Sen bu baronluğu fazla mı sevdin?
Ne ima etmeye çalışıyorsun?
Ne bileyim.
Bir şekilde böyle daha iyi hizmet edeceğini düşünmeye başlamış olabilirsin diye endişeleniyorum.
Benimle böyle konuşamazsın.
Yok yok. Sen iyice baron havasına girdin.
Asıl sen havaya girmişsin. Sen şu anda kiminle konuştuğunu, benimle görev üstlendiğimi herhalde unutmuşsun. O oturduğun koltuğu altından çektirmem bir saniye sürmez.